Evet, ipucu videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda da Photoshop'la ilgili, Photoshop'ta watermark'la ilgili bir extension anlatacağım. Şimdi ne işe yarıyor bu extension? Hemen çok uzatmadan hızlıca fotoğrafların üstüne watermark, yani resim eklememize veya yazı eklememize yarıyor. Bunun için ben bir tane eklenti indirdim. Adobe Watermark 2.1.0 diye. Hemen bunu çift tıklayıp çalıştırıyorum. Daha önce ben kurmuştum galiba. Bakalım. Kurulduysa zaten direkt uyarı verecektir. Yüklü diye. Bu şekilde, evet, yüklü diyor burada zaten. Evet diyelim, üstüne yüklesin, fark etmez. Yükle tekrar, bakın buraya geldi. Windows'da extension menünün içindeymiş. Hemen kullanımını göstereyim. Açıyorum. 64 bit 32 bit için iki versiyon içinde çalışıyor. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Ben bir üst klasöre geçiyorum burada. Ben birkaç tane resim bulmuştum. Mesela siz bunu daha fazla, mesela wallpaper diye bakın, burada bir sürü resmimiz var. Kaç taneymiş? Mesela 20 tane. Bunun 50 tane, 100 tane, 1000 tane olduğunu düşün. Hiç fark etmiyor. Sorun değil zaten Photoshop için. Böyle bir klasör var. 20 taneymiş. Hatta hemen resimleri de göstereyim. Şöyle hızlıca üstünde isim olmadığını. Bakın şu şekilde. Siz fotoğraf çektiniz ve böyle resimler çektiniz diyelim. Bunları internette yayınlayacaksınız ama bu şekilde yayınlarsanız resimlerin telif hakkı alınabilir. Yani telif hakkı doğrultusunda kullanılabilir bunlar. Çünkü bir şey olmadığı için. Onların önüne geçmek için, en azından biraz daha uğraştırmak için insanları, şimdi bunu üstüne yazı yazacağız. Windows'a geliyorum. Extension'da orada söylediği gibi Adobe Watermark'a tıklıyorum ve burada bakın bir tane panel oluşuyor. Ve hemen şimdi bu panelimiz gelecek. Evet, bakın burada 4 aşamadan oluşuyor. Select, ya bunu resimleri küçültmek için de kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir mesela 500 tane veya 1000 tane resmi başka bir boyuta dönüştürmek istiyorsunuz. Bunun için de kullanabilirsiniz. Burada use logo file veya use text entry diyor. Öncelikle text entry yapalım. Buraya RC Eğitim TV diyorum. Evet, RC Eğitim TV. Yazı tipi bu şekildeymiş. Burada isterseniz mesela Arial'i seçelim ve biraz daha 30 yapalım bunu. Regular diyor. Italic, bold. Italic yapalım. Text color'ı buradan kırmızı seçiyorum. Dosya ismini de ekleyelim mi diyor şeyin üstüne. Hayır, bunu istemiyorum. Select image to process diyor. Burada nereye yapacağımızı soruyor. Şimdi ben buradan masa üstündeydi. Şöyle hemen gelirsek PS klasörünün içine resimler ve burada wallpaper vardı. OK diyorum. Select location to save image diyor. Şimdi burada da nereye kaydedeceğini soruyor. Bunu da masa üstüne yeni bir klasör oluşturalım. Watermark diyelim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Watermark diyorum. Evet, buraya ekleyecek. İsterseniz mail bile yollayabiliyor. Şu an onu denemedim ama Select Watermark Position diyor. Yani nereye ekleyeceğimizi soruyor. Burada Evet, şöyle yapabiliriz. Lower left, lower right diyor. Lower left, right'e eklemek istiyorum ben. Opacity değeri, görünürlüğü ne kadar olacak? %80 yapıyorum bunu. Burada da yani şeklimizi şu şekilde düşünürsek şu kalan şuradan ne kadarlık? 20 buradan, 20 de buradan offset verecek. En son JPEG Save as Standard JPEG Image diyor. Burada da Save as Web kısmı geliyor. Bakın şu şekilde. Burada bakın mesela Resolution 72. Burada da zaten direkt Resolution 72 web için kullanıldığı için otomatik olarak oluyor. Ve burada bakın güzel tarafı boyutlandırabiliyoruz hepsini. Mesela 900'e 900 veya 900'e farklı bir format. 900'e 900 olsun hepsini. Bakalım ne olacak. Preview dediğimizde burada ön izleme yapacak. Run dediğimizde de çalıştıracak. Bakın ben Run tuşuna tıklıyorum ve beklemeye başlıyorum. Photoshop benim için bakalım bunları yapabilecek mi hızlıca. Ya bunun action'ları da var ama bence bu action'dan çok daha başarılı. Hiç action'la uğraşmaya gerek yok. Siz bu arada çayınızı kahvenizi alıp rahatlıkla bu işlemleri yapabilirsiniz. 500 tane, 1000 tane, bilgisayarınızda tabii biraz gücüne bağlı bu kadar işlemi yaparken zorlanmaması açısından. Biz 20 tane seçmiştik şu an ders için. Bakalım sonuç ne olacak? Bu arada tabii bu yaparken aslında bir sonucu da bakabiliriz. Bu yapa dursun. Buraya watermark diye bir tane klasör açmıştık. Bu klasörün içine bakalım neler yapıyor. Hemen şu anda görüyorum ben zaten buradan bakalım. Evet bakın RC Eğitim TV diye. Bunu istediğimiz yere ekleyebiliyoruz. Sol tarafa, sağ tarafa, üste, ortaya, daha büyük. Bunun yerine logo da koyabiliriz. Logo için tekrar bir daha ders çekmeyeceğim. Siz oraya kendi logonuzu da yerleştirebilirsiniz. Yani üstte user text dediğimiz yere logoyu seçeceğiz ve logoyu konumlandıracağız oraya. Bu şekilde bütün resimlere bakın hızlıca isimleri yazabilirsiniz. Normalde bunu Photoshop'ta bakın burada resmin boyutunun hiç önemi yok. Yani yatay, dikey veya nasıl olduğunu hiç önemi yok. Çünkü her zaman için resmi baz alıp onun altından ve yan tarafından 20 piksellik hizalama yapıyor. Evet, bütün resimleri bitirdi. Yani şurada zaten gösteriyor watermark position'da bakın horizontal offset, vertical offset diye. Bunları daha da artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Watermark'ın kullanımı da bu şekilde. Bir sonraki ipucu videosunda görüşmek üzere.